İfadeyi 0 yapan değerlere bakalım. Burada 4, burada 0. Bu ifade ise x eksi 5 çarpı x artı 1'in çarpanlara ayrılmış halidir. Burası 5, burası eksi 1. Bu değerleri yerine yazalım. 5, 4, 0 ve eksi 1. Birinci eşitsizlik 5 üzeri x çarpı x eksi 4 bölü x kare sıfırdan küçük olacak. İkinci eşitsizlik x kare eksi 4x eksi 5 sıfırdan küçük olacak. İşaretlere bakalım. X'in işareti artı, x karenin işareti artı, artıyı artıya böldük artı. Burada x karenin işareti artı olduğundan dolayı bunun işareti de artı olacak. İşaretleri yerine yazalım. Artı, artı, eksi, 0 çift katlı kök olduğundan dolayı çift katlı kökte işaret değişmez. Eksi, eksi. Gene artıyla başlıyoruz. Artı, eksi, eksi, eksi ve artı. İfade sıfırdan küçük olduğu için eksi olan aralığı tarayacağız. İkinci eşitsizlik aynı şekilde sıfırdan küçük olduğu için eksi olan aralığı tarıyoruz. Her ikisini de sağlayan aralık eksi 1 ve 4 aralığıdır. Fakat buradaki sıfır değeri paydayı sıfır yapacağından, yani tanımsız olacağından dolayı sıfırı çıkartmak durumundayız. Buradan da doğru cevap E seçeneği olarak görülecektir.